Açıldığından beri içiyorum. Memnunuz, Allah razı olsun. Yapandan da getirenden de emeği olan herkese razı olsun.
Sabahları bu şekilde karşılamaları falan çok güzel oluyor. Yani güler yüzle karşılıyorlar ve ben hani bu durumda olan insanların da böyle şeyler yapmalarını çok güzel buluyorum.
Bazen geç kaldığım zamanlar oluyor, içemiyorum, yetişemiyorum. Ama çok memnunum. Yani kalite de iyi, çorba da güzel. Personelin hepsi de güler yüzlü.
Sanırım 1,5-2 ay oldu. Yeni keşfettim. Harika bir uygulama. Belediye başkanımıza çok teşekkür ediyorum. Çok ince bir düşünce yani. Ben aslında bir ara görüyordum ama herhalde dedim kimsesizler için falan yapılıyor. Baktım sonra herkes alıyor. Dedim ki alabilirim yani. Şimdi benim gidip bir yerde oturup içecek zamanım yok. Arabaya yetişiyorum. İki araba değişiyorum. Böyle harika bir şey. Korkunç lezzetli. Ben böyle yapamıyorum. <laughs> İnanın.
Vallahi yani yaklaşık bir hafta oldu. Buradan okula gidip geliyorum. Gelip geçerken gördüm. Bence başarılı. Hani bu saatlerde işe gidenler oluyor, öğrenciler oluyor aynı benim gibi. Onlar adına güzel bir hizmet. Fark etmemiştim. Zaten İzmit Belediyesi'nin böyle engelli istihdamı birkaç yerini daha biliyorum. Bu Belsa Plaza'nın orada Dam Kafe falan var. Ben doğru buluyorum.
2-3 aydır faydalanıyoruz okul başladığından beri. Çok güzel, sabah sabah çok güzel geliyor, sıcacık oluyor bir de ellerimiz ısınıyor en azından. Ben fark ettim, birkaç kere karşılaştım arkadaşlarla, çok güzel uygulama bütün insanlar için. Yani sabah sabah cidden çok güzel geliyor. 3 Aralık bugün bir de az çok biliyoruz. Çok güzel oluyor. Teşekkür ederim.
Ben her zaman gelemiyorum da ara sıra faydalanmaya çalışıyorum. Güzel bir hizmet. İşte ümmeti Muhammed'e hizmet edasıyla bakıldığı zaman buradan işe gidenler oluyor vesaire. Garibanlar oluyor, geliyorlar, faydalanıyorlar. Bence güzel bir hizmet yani.
Gülümseİzmit, gülümse.